Etrafımız düşünmeye değil daha çok hızlı bir şekilde tüketmeye yönelik araçlarla çevrili durumda. Şimdi bu riskli. Niye riskli? Çünkü beynini kullanmıyorsun. Çok rahat alıştırıyorsun. O zaman düşünce kabiliyeti, düşünce becerin de, muhakeme becerin de düşüyor. Peki biz ne yaşıyoruz? Mesela matematik görüyoruz hala. Yoğun bir şekilde matematik görüyoruz. Matematik derslerinde bize sorular soruluyor, cevaplar isteniyor, sorular soruyor. Her etkinlikte, yüz yüze derslerde, okul davetlerinde mutlaka sorduğum bir soru var. Çok klişe cevaplar gelecek biliyorum. Size bir soru veriliyor. Bir sorudan bir cevaba nasıl ulaşırsınız? Bir sorudan bir cevaba nasıl ulaşılır? Şimdi bakınız, çok uzun süre çok fazla öğrenciyle ders yaptım. Okullarda ne oluyor, ne bitiyor az çok görebildim. Yani haftada 300 farklı öğrenciyle ders yaptım uzun bir süre. Çok farklı okullarla ders yaptım. Öğretmenleri gördüm, okulları gözlemledim, öğrencileri gözlemledim. Şimdi bir sorudan cevaba nasıl ulaşılır? Buyurun, klişe cevaplar. Geçelim. İşte nedir? Okuduğunu anlarsın. Artık pek yok okuduğunu anlamak. İşte mantık kurarsın, formül uygularsın vesaire. Ben size söyleyeyim. %95, bu iyimser bir oran. %95 bir sorudan cevaba nasıl ulaşılır? Öğrenci nasıl ulaşıyor? Sallamak, sallayarak kafadan atıyor. Sallamak. Bu korkunç bir alışkanlıktır. Korkunç bir alışkanlık. Şimdi hocam emin misin? Bunu siz test edin. Gidin yakın bir arkadaşınıza. Benim kanalda da var. Başka yerlerden de bulursunuz. Keyifli bir soru sorun, tamam mı? Yani hani tuzak bir soru demiyorum. Böyle bir zeka sorusu sorun. Mantık yürütmelik bir soru sorun. Size açıklamaya bir tane bırakırım. Tamam. Gidin bir soru sorun ve orta, hatta mümkünse birkaç kişiden oluşan, yani hani birebir de değil de 3-5 kişilik bir grupta bir soru sorun ve kimin nasıl cevap verdiğini gözlemleyin. Artık kafadan atmak bir refleks haline gelmiş durumda. Kafadan atmak nedir? Sallamak, kafadan atmak. Özetleyeyim. Boş konuşmaktır. Kesinlikle boş konuşmaktır. Niye? Kafadan attın. Cevap doğruysa o kişiye ait değil ki, zaten kafadan atmış. Cevap yanlışsa o yanlıştan bir şey öğrenemez. En azından üzerine düşünüp bir yanlış yapsaydı nerede yanlış yaptığına bakıp oradan bir şey öğrenirdi. Ama kafadan attığı için o yanlış cevap da kendisine ait değil. Oradan da bir şey öğrenemez. Boşa geçmiş bir zaman. Kafadan attığın zaman, salladığın zaman doğru da olsa yanlış da olsa kimseye bir faydası yok. Ve tabii ki bu kafadan atmak maddelere ayırabiliriz. İşte ezberlemek, işte soru kalıbı bakmak vesaire vesaire. Ama korkunç bir şekilde öğrencilerin %95'inin edindiği alışkanlık bu. Bakınız iki tuhaf şeyden var. Tuhaf değil de yani hani üzücü durumdan bahsedeceğim. Bir, hiç işte altılı oynayan birilerini gördünüz mü? At yarışı ya da ne bileyim sayısal loto. Hiçbir şans oyunları bahisinin önünden geçtiniz mi? Ne yaşanıyordu? <laughs> Yani çok geçtim. Hiç oynamadım. Yani hiç değil. Neredeyse hiç oynamadım diyebilirim. Çok az belki arkadaşlarla keyfi bakmış olabilirim.
Ama harıl hurul insanlar çalışır orada. Geçmiş atlara bakar, istatistiklere bakar, yorumlara bakar, atın durumuna bakar, seyisine bakar, çocuklarına, torunlarına, işte babasına, dedesine falan. Bir araştırma süreci var değil mi orada? Bakınız, şans oyunları bayisinde böyle bir çalışma var. Okula bakıyorsun, kafadan atma var. Yani yer değiştirmiş durumda. Şans oyunlarında kafadan atarsın. Çünkü öyle bir hesap kitap yapma olayı yoktur. Şans bile değildir aslında. Yani hani senin kaybetmene yönelik tasarlanmış bir düzendir orada. Keyfi eğlence için oynarsın, tamam. Ama okullarda, yani şans oyunlarında yapacağın işi okullarda yapmak, okullarda yapacağın işi şans oyunlarında yapmak çok üzücü bir durumdur. Ne olur burada? Burada ne olur size söyleyeyim. Eğitim hayatı boyunca kafadan atarak ilerlemiş, kafadan atarak sınıfları geçmiş bir öğrenci düşünün. Tamam mı? Ne demek kafadan atmak? İşte ezber yapmış, şans eseri, işte ezberlediği soru kalıplarından yola çıkarak ya da düşünmeden cevap üretmeye alışarak 1. 3. 5. 12. sınıfa gelmiş, üniversiteye geçmiş, işte ne bileyim kopya çekmiş. Anlamadan sırf o notu tutturabilmek için türlü türlü alışkanlıklar edinmiş ki altını çiziyorum, buradaki en tehlikeli şey sınıf arttıkça o puanı elde etmek için edinilen beceriler de artıyor. Ve daha yoz, daha zararlı bir beceri oluyor muhtemelen. Yani ne demek istiyorum? Daha iyi sallamayı öğreniyor. İhtiyacı olan nota ulaşmak için. Sadece sallamak açısından da değil. Daha işlevli yöntemler ediniyor. Bu ne olur? Kopya çekmek olabilir. Kopya çekmekte ustalaşmak olabilir. Öğretmene yalakalık yapmak olabilir. Yani bunların her biri korkunç. Şimdi size sorum şu. Düşünme alışkanlığı kazanmamış, bir problemle gerçekten nasıl başa çıkılır deneyimi edinmemiş birisi, kafadan atarak, kopya çekerek, yalakalık yaparak üniversiteyi bitirmiş, iş sahibi olmuş birisini düşünün. Tamam mı? Sizin inşaatınızı yapıyor. Sizin evinizi inşa ediyor. Sizin elektriğinizi döşüyor. Sizin ne bileyim gıdanızı yetiştiriyor. Devlet kurumlarında sizin evrak işlerinize bakıyor. Mahkemede sizin için karar verecek. Size dair kararlar verecek. O kişinin yaptığı eve oturur musunuz? O kişinin yaptığı elektrik tesisatına güvenir misiniz? O kişinin idare ettiği, yürüttüğü işlere güvenir misiniz?